Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere yarasalar hakkında bildiklerim, yanlış bildiklerimiz ve bilmediklerimiz hakkında konuşacağım. Öncelikle yanlış bildiğimizi söylemek istiyorum sizlere. Yarasaların kör olduğu iddia ediliyor ve her çoğu insan bunu bu şekilde biliyor. Yani bir insana sorsan yarasalar kör müdür diye sorsan evet derler. Fakat yarasalar aslında kör değil. Yarasaların gözleri çok küçük. Bu yüzden geceleri avlanmaya çıktıklarından dolayı geceleri göremiyorlar. Bu göz, küçük gözler onlara görmek için yetmiyor. Onlar da ekolokasyon ile yönlerini ve avlarını buluyorlar. Yani bir ses çıkartıyorlar ve kulaklarıyla o ses dalgalarının havada hangi nesnelere çarpıp geri döndüğünü tanıyorlar. Bu şekilde görüyor gibi oluyorlar. Ayrıca yarasalar kanatları güçsüz olduğundan uçan canlılar arasında en zor uçabilen hayvandır. Bu yüzden de bir yarasanın yerde kanatlarını çırparak hava, yerden kanatlarını çırparak havalanması mümkün değil. Kendini yüksek bir yerden aşağı bırakması ve havada süzülürken kanatlarını açarak uçmaya başlaması gerekir. Aksi halde uçamaz. İşte bu nedenle yarasalar baş aşağı bir yere asılarak uyur ki onlara avlanmaya gelen herhangi bir hayvanı fark eder etmez kendini boşluğa bırakıp uçabilsin ve böylece kaçabilsin. Ayrıca onlar bizim, benim gibi, sizin gibi değil. Yarasalar baş aşağı dururken hiç zorlanmıyorlar. Çünkü tavana asılırken tutundukları ayak parmakları ve pençeleri tutunma esnasında kilitleniyor ve kalıyor. Açılması için yarasanın uyanıp onu açması gerekiyor. Eğer bir yarasa uykusunda ölürse orada öylece heykel gibi kalacak. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere yarasalar hakkında bildik, bilmediklerimiz ve yanlış bildiklerimizi aktardım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim.